Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baran'la e, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar madene gitmiştik en son bölümde. Bayağıdır bir gün oldu video çekmeli. E, bugün demir çağına geçeceğiz. Baran'a da bir sürü altın verdim. Hatta demir vermeyi unuttum. Baran gel. Azıcık da demir vereyim. beş tane de demir verelim. O Baran'a yeter. Birlikte bir dahaki bölümde Nether'a gideceğiz. Neyse hemen demir şeyimizi yapalım. Demir çağına geçelim. Çakmak da yaptım Nether portalı için. Kırılırsa da zaten başka yine yaparım. Baran ben geçiyorum o zaman. Bana da merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Onun kanalına da bayağı bir video gelmiyor.
Yani bugün gelecek.
Evet. Bugün gel gelecek. Ana dizdik yapmayı unutmadan. Baran iki tane demir verir misin?
Tamam.
Ee, iki tane demirle tam bir set yapıyorum. Ver bir.
Öyle.
Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar ben bir şey karar verdim. Ayaklığımı şey, gerçi ondan da olmuyor ki. Neyse. Seti tamamlasak bundan yapamayız ki. Ee, neyse. Ee, e, hemen o zaman yapayım artık ya. Çok o eksik. Çok ihtiyacım olacak bence.
Geçen bölüm madende ne kadar ben demir kastım, altın
Baran bayağı kasmıştı arkadaşlar ama hepsini kaybettim maalesef.
öldü. <coughs> Ama bu bölümün katmanını yapacağım ben.
Ee,
Bu bölüm değil de kendi kanalımdaki bölümde.
İnşallah. Sesin azıcık sesli konuş.
Tamam, şimdi olur mu?
Şimdi olur ya. Tamam. Hmm. Odun yok değil mi sende?
Odun var, yirmi iki tane var.
yirmi iki tane.
on tane değil mi?
on tane at.
Anlatayım şöyle.
Bir tane de şey yapacağım. Altın kılıç yapacağım.
Ben bir demir kılıç yapsam mı?
Azıcık sesli konuşur musun bak?
Ben bir demir kılıç yapsam mı ya?
Yap tamam.
Ya demir kazma yapayım. Bir tane daha demir bulursam demir kılıç yaparım.
Sen de şu an bir tane demir verebilir misin bana yoksa?
Bir tane demir mi?
Evet.
Verim.
Tamam. Demir değil ya, altın altın.
Altın verim, tamam.
Tamam çünkü kazma da yapacağım da. O yüzden.
Ha, tamam.
Neredesin?
Geliyorum evime.
Buraya atayım mı?
Heh, at. Sen hiç zırh yapacak mısın?
Ne yapacağım?
Sana da bulalım. Arkadaşlar bu arada videolar aşırı hayatta izlenmiyor. Bak. Resmen YouTube şey yapmış. Diyor senin videoları izletmeyeceğiz. Ama bir gün ara verdik. Bir daha ara vermeyeceğim. Söz veriyorum. Ee, neyse bunu da yaptım. Tamam Baran, ben hazırım, baksana bir.
Bakayım.
Uf.
Altın zırh mı yaptın? Yoksa demir mi?
Demir.
He.
Al, demir zırh, altın ıı, kılıç ve altın kazma.
Oo, çok iyi olmuş.
Senin sesin hmm, iyi mi?
İyi iyi.
Dur bak, şu an canı full mü?
Evet.
Bir kere vurun kaç can götürüyor?
Vur. Oy. İki buçuk.
İki buçuk can.
Evet. Ben bir vurayım mı?
Vur. Bir can.
Bir can. Taş kazmayla da bir can götürüyormuş.
Evet. Neyse Baran, sen de yaptığın şeyleri videoda göster.
Şimdi gideceğim, yapacağım işte bir şeyler.
Tamam hadi gelelim sana da yapalım bugün videoyu.
Bir göğüslük yapacağım. Ee, altın.
Altın göğüslük.
Altın mı yapsam acaba?
Sen bilirsin ya.
Bir bakayım hangisi iyiyse onu yapacağım.
Tamam.
Ee, demir göğüslük için ne kadar eksik? Demir göğüslük için sadece dört tane demirim var eksik. He, zaten altın da yapamıyorum ki. Altın
E ne yapacaksın sen? Senin zırhsız oldu.
e, sadece <coughs> bir tane kılıç yapayım.
Zaten şimdi senin bölümüne de gideceğiz.
Evet, orada bayağı bir kasacağım ben.
Bu bölümden sonra arkadaşlar Baran'a da çekeceğim. Yani ben de bayağı gelişirim. Madende.
Evet. Altın bir kılıç yaptım.
Böyle bir katlama.
Hı?
Ee,
Bir vurayım bakayım.
vur.
Ne kadar gitti?
Altın mı?
Evet.
Tekrardan vursana bir. Benim bir tane bir yarım götürüyor.
Nasıl?
Hı hı.
<laughs> Taştan niye öyle götürüyor? Taşın bir özelliği var demek ki.
Ee, neyse. Ben evime gideyim. Ee, sen hadi son eşyalarını yap.
Sen mi?
Lan kendime yaptım.
Ne oldu?
Yolu aydınlatayım diye.
Ölmüyor değil mi?
Yok.
Yat bakayım, yat.
Bayağı kastı lan.
Evet.
Tamam yatıyorum. Video altı dakika oldu lan. Hadi. Direkt.
Tamam. Yani ben başka bir şey yapmayacağım.
İyi tamam o zaman gel videoyu bitirek.
Tamam. <coughs>
Creeper git.
Dur bana doğru getir onu.
Dur lan seni yakacağım. Allah belanı versin senin gibi Creeper.
Ne oldu?
Önü, evimin önüne bak. Neyse. Ee, hadi e, videoyu bitirelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ben bunu düzeltirim illa. Ee, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Video like atın. Ee, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.